Hz. Nuh'tan sonra yeryüzünde eşi benzeri görülmemiş bir medeniyet doğdu. Âd Kavmi. Öyle güçlü, öyle zenginlerdi ki sanki dağları oyup kendilerine evler, saraylar yapıyorlardı. Kur'an'da sütunlarla dolu İrem şehri olarak anılan efsanevi yapılar, onların gücünün ve sanatının birer simgesiydi. Maddi refahın ve teknolojinin zirvesindeydiler. Ama bu göz kamaştırıcı zenginlik zamanla kalplerini kör etti. Yaratıcılarını unutup kendi elleriyle yaptıkları putlara tapmaya başladılar. Güçleri onlara inançlarını unutturmuştu. İşte tam bu manevi çöküşün ortasında Allah kendi içlerinden bilge ve güvenilir bir adam olan Hazreti Hud'u onlara elçi olarak gönderdi. Hud'un kavmine ilk sözleri net ve samimiydi. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin, ondan başka ilahınız yoktur. Ondan korkun ve ona dönün. Fakat Âd kavminin ileri gelenleri bu çağrıyı kibirle reddettiler. Onu alaya aldılar, sen de bizim gibi bir insansın, sana neden inanalım, dediler. Hatta onu büyücülükle, akıl sağlığını yitirmekle suçladılar. Hud sabırla onları uyarmaya devam etti ama dinleyen kimdi ki? Hakikat söyleniyordu ama kulaklar sağırdı. Hz. Hud'un tüm çabalarına ve dualarına rağmen kavmi inatla şirk ve isyan yolunda ilerledi. Bunun üzerine büyük azaptan önce ilahi bir uyarı geldi. Yıllardır bereket getiren rüzgarlar bir anda kesildi. Gökyüzü sanki kilitlenmiş, tek bir damla yağmur düşmez olmuştu. Kuraklık tarlaları kavurdu, hayvanları telef etti. Bu, yaklaşan fırtınanın habercisi olan o ürkütücü sessizlikti. Bir gün ufukta kara bir bulut belirdi. Kavim, cehalet içinde sevinç çığlıkları attı. İşte beklediğimiz yağmur bulutu geliyor diye bağırışıyorlardı. Oysa o bulut rahmet değil azap taşıyordu. Ve sonra o korkunç rüzgar başladı. Kur'an'ın Rihüs Sarsar olarak adlandırdığı, her şeyi kökünden söken, dondurucu ve uğultulu bir kasırga, tam 7 gece 8 gün boyunca durmaksızın esti. O heybetli binalar, o devasa sütunlar, sanki çürümüş hurma kütükleri gibi bir bir devrildi. Dağ gibi adamlar yerlere serildi. Kibirle kurulan o görkemli şehirler, kum fırtınalarının altında kaybolup gitti. Bu dehşet verici felaketten yalnızca Hazreti Hud ve ona iman eden bir avuç insan kurtuldu. Geriye, onca zenginlikten ve güçten sadece çölün ortasında birer ibret vesikası olan taş yığınları ve derin bir sessizlik kaldı. Hazreti Hud ve beraberindeki müminler Allah'ın lütfuyla kurtulduktan sonra yeni bir yurda yerleştiler. Hud, kavminin başına gelenleri gelecek nesillere bir ibret dersi olarak anlattı. Şöyle dediği rivayet edilir. Nuh'un kavmini su temizledi, bizim kavmimizin kibrini ise rüzgar süpürdü. Onun mirası, inancın en büyük güç olduğu ve imansız bir gücün yok oluşa mahkum olduğu gerçeğiydi.
İnanç, yıkılan medeniyetlerin küllerinden yeniden doğanların en sağlam temeli oldu. Tarih boyunca gördüğümüz gibi tufan suyla geldi, rüzgarla devam etti. İnsan her çağda, her medeniyette aynı sınavla yüzleşti. Unutmak mı yoksa hatırlamak mı? Bu kıssadan alacağımız dersler üzerine düşünmenizi rica ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.